Evet dostum, senin makine şu an hazır. Montajı bitti. Kapatması bitti. Artı bir tane sana bu mouse'tan vereceğim. Bir de kablolu kulaklık vereceğim. Bilgin olsun. Şimdi makinemizin önce testlerini yapalım istersen. Kendi adaptörünü taktık. Bu sefer bizim güç kaynağımızda çalışmıyor cihaz. Kendi adaptörünü taktık. Makinemiz açıldı. Yani ilk geldiğinden daha stabil oldu diyebilirim. Zaten olması da gereken o. Makinemiz aynı zamanda yine güncellemelerini almaya devam ediyor. İnternete bağlı. Hemen bir YouTube testi yapalım. Isınması yani olması gerektiği kadar var artık. Eskisi kadar ısınmıyor makine. Hani ısı var ama o da normal bir ısı. Ses de var gördüğün gibi. Şimdi bilgisayarın özelliklerine de ben ufakça bir değineyim. Evet, makinemizde 6 GB RAM var. Ondan sonrasında makinemizde şurası 120 GB. Şu SSD olan disk. Bu da senin bilgisayarda olan kendi mevcut diskin. Biz bu diski aldık. Buraya monte ettik. Sana bir de CD-ROM hazırlayacağım ben. Diskin içinde yedeklerim burada.
Evet, makine gayet iyi bir şekilde yoluna devam ediyor. Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Dediğim gibi bu mouse'da ve bir de kablosuz kablolu kulaklık pardon. Onu da çantaya ekleyeceğim ben. Güle güle kullan onları da kardeşim.